Merhaba, bugün sizlerle birlikte Unidox portalı üzerinde e-İrsaliye işlemleriyle ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Öncelikle e-dönüşüm, e-İrsaliye menümüzü bir açalım. E-İrsaliye oluşturma, gönderme ve diğer başlıkları altında sürecin yönetim ve takibini buradan sağlayabilirsiniz. E-İrsaliye oluşturma işlemi ise Gelir İdaresi Başkanlığı'nın tanımlamış olduğu temel irsaliye senaryosunda sevk irsaliyesi oluşturma işlemini kapsar. Taslak irsaliyeler menüsünün altından Unidox portalı üzerinde e-irsaliye oluşturabilir. Giden irsaliyelerinizi, gelen irsaliyelerinizi görüntüleyebilir. G İ P kayıtlı kullanıcılar listesinden kullanıcılarınızı kontrol edip sorgulayabilir. Giden ve gelen transfer irsaliyelerinizi görüntüleyebilirsiniz.